Arkadaşlar herkese Pazarkule sınır kapısından merhabalar. Bugünkü bölümümüzde size ne anlatacağım? Üzerimde görmüş olduğunuz Alpinestars'ın Tech Air 7X isimli hava yastıklı yeleğini anlatacağım. Biliyorsunuz Motomax tarafından getirilen Alpinestars'lar Tech Air 3, Tech Air 5, Tech Air 7X isimli daha uzun bir versiyondan oluşuyor. Bir de offroad için olanı var. Offroad için olanı daha da karmaşık bir yapıya sahip. Şimdi bu yeleğin ana amacı ne? Sizi düşme anında karmaşık bir algoritma ile koruması. Gezi boyunca size kısa kısa bunlardan bahsedeceğim ve beraberce yeleği inceleyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi yola çıkmadan önce birkaç detaydan bahsetmek istiyorum. Burada farklı fermuarlar görüyorsunuz. Bunların ana amacı içinde takabildiğiniz ceketler var. Bunu bir takım ceketlere monte edebiliyorsunuz. Eğer bir cekete monte edecekseniz buradaki fermuarlardan açıp direkt ceketin fermuarlarına bağlayabiliyorsunuz. Üzerinde görmüş olduğunuz gibi bir takım cırtlarla da buna ait yere takarak tıpkı ceketle tek bir parçaymış gibi kullanabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Nasıl koruyor? İçinde algoritmik çalışan bir beyin var aslında. Sizin nerede, nasıl, ne şekilde hareket ettiğinizi sürekli algılıyor, ölçüyor üzerindeki sensörler sayesinde. Dolayısıyla herhangi bir hızlı uçma, acaba bağlı mı? Kendimi atmayayım da, durumunda bunu hızla algılayıp siz daha yere değmeden havada patlayarak sizi koruma altına alıyor. Neresi patlıyor onu size göstereyim. Şimdi bakın bütün bu göğüs, burada gördüğünüz göğüs tamamen şişiyor arkadaşlar. Şurada en önemli nokta olan köprücükler, köprücükleri koruyan iki tane bağlantı var. Arkaya doğru giden. Ve arkamı döndüğünde aslında şimdi arkanızdaki sırtlığı çıkartmanız lazım. Zaten kendi sırtlığı var gördüğünüz gibi. Bunun içinde de elektronik mekanizması var. Sırtlığınızı çıkarınca ceketinize daha iyi oturuyor. Sırt korumasından başka buradan arkaya doğru dönüp kürek kemiklerinizi de koruyan içinde hava yastıkları mevcut. Bu yelek sportif anlamda kullanabileceğiniz en iyi yeleklerden bir tanesi. 7X versiyonu. Üzerinize nasıl oturuyor? Bu large versiyonu. Ben normalde large giyiyorum ve gördüğünüz bu yelek ceketin içine giyiliyor. Dolayısıyla eğer standart bir ceketiniz varsa ve üzerinize çok fit oturuyorsa bununla çalıştıramayabilirsiniz. Normal Alpinestars olmayan bir montla kullanmak için, yani mevcut montunuzla kullanmak için mevcut montunuzun bunun şişme anında çalıştırabileceği 4 santimlik bir boşluğu olması lazım her yerinde ki bu şiştiğinde kendine yer bulabilsin. Aksi takdirde tam olarak şişemez, size de zarar verebilir.
Ama Alpinestars ceketlerde şöyle bir özellik var. Üzerinde eğer Tech Air Ready yazıyorsa ceketlerinizde ve içinde bir hava yastığı yoksa işte bu yelek onlarla çalışabiliyor. Çünkü genişleme noktalarında esnek genişleyen noktalar koymuş. Ona göre detaylar yapmış. Dolayısıyla üzerinizde giydiğiniz kıyafet bu patladığında o şekilde genişliyor. Normalde de çok geniş durmuyor. Dolayısıyla benim tavsiyem yine bir Alpinestars Tech Air Ready ceketle kullanımı olur. Veya işte üstünüze biraz daha bol bir şey seçip giyebilirsiniz standart montlarda. Şu şekilde aktive ediyorsunuz. 3 tane ışık yanıyor. Şu anda pili dolu. Ne kadar gittiğini yolculukta deneyip size anlatacağım. Sonrasında da bunu şu şekilde kapatarak kendinizi hazır hale getiriyorsunuz. İsterseniz şimdi çok uzattık lafı. Gelin yola bir çıkalım. Biraz da yoldan bahsedelim. Arkadaşlar yeleğin en önemli özelliklerinden bir tanesi sizi yolda bırakmaması. Ne demek oluyor bu? Herhangi bir olumsuzluk durumunda çift şişirici sistemi sayesinde servise gerek kalmadan iki kez patlamayı destekliyor. 7X modelinde tüpleri siz kendiniz de değiştirebiliyorsunuz. Ancak teknik kontrol ve daha sağlıklı bir değişim için Motomax'a gönderip değiştirmenizi öneririm. Tüplerin değişim fiyatı 170 Euro artı KDV, işçilik dahil. Sizlere koruma özelliklerini de sayayım. Uzatılmış sırt koruması var. 12 adet sensörü var. 3 adet ivme ölçer, 1 adet jiroskop, performans sürüşü için özel olarak ayarlanmış. Akıllı algoritma sayesinde hava yastığını 44 milisaniyeden kısa sürede devreye sokuyor. Bu sayede sizi koruyor. Herhangi bir hasar almadığı durumda 4 kez şişirme kapasitesine sahip. Arkadaşlar Bulgaristan'a geleceğiz demiştik. Bayağı bir sürdük. Nerede kalmıştık en son? Pazarkule'de kalmıştık. Pazarkule'den bu yana pek çok yol geçti. O yolları çok güzel bir şekilde geçtik, açtık. Üzerimizde yeleğimiz. Yelekte dikkat edilmesi gereken en önemli nokta bu korumaya sahibim diye kendinizi olumsuz koşullara sokmamanız arkadaşlar. Evet, yeleğin koruması çok iyi. Göğsünüzü, köprücüğünüzü, sırtınızı vesairenizi koruyor ama kendinizi gereksiz yere tehlikeye atmayın. Yelek var diye yapabileceğinizden, gidebileceğinizden fazlasını gitmeyin. Benim sizin dikkatinizi çekmek istediğim konu bu. Yeleğin enerjisi test ettiğim kadarıyla 2 gün gidiyor. 20 saat çalışma performansı var. Size pilin azaldığını göstergesinden gösteriyor. Dolayısıyla 2 günde bir eğer uzun yoldaysanız USB-C'den şarj etmeniz gerekli. Arkadaşlar yeleği Tech Air aplikasyonu üzerinden, telefonun üzerinden programlayabiliyorsunuz. Gayet rahat bir biçimde. İki farklı modu var. Bir tanesi Race yani yarış modu, bir tanesi de sokak modu. Sokaktaysanız sokakta, yarıştaysanız yani eğer tulumunuzun Tech Air Ready tulumunuzun içine giyiyorsanız pist modu, race modunu ayarlamanızda fayda var. Çünkü ikisinin sensör anlamında çalışması farklı. Yoldaysanız mutlaka yol modunu ayarlamanız iyi olacaktır diye düşünüyorum. Peki üzerindeki konfor nasıl? Biraz fit oturduğu için eğer hava çok sıcaksa durur durmaz hemen önünü açıp Bağlantısını kesip, yani ceketi deaktive edip şöyle biraz açmanız havalanması için yeterli oluyor. Ancak yine de aşırı sıcak havalarda duracaksanız ceketinizle beraber, üst ceketle beraber bunu da çıkartmanız gerekiyor. GS ne gitti be? Bunlar Türk arkadaşlar. Harika. Onun haricinde konfor olarak üstünüze oturması gayet iyi. Peki ağırlığı nasıl? Evet, arkasında gözle görülür önemli bir ağırlık yaratan sistemi var. Ancak bu tam olarak sırtınıza oturduğundan dolayı hafif bir sırt çantası gibi hissettiriyor. Dolayısıyla fazla verdiği bir ağırlık yok. Güven hissi ise gayet güzel. Peki nasıl bir ceketin altına giyiyorum? Sürekli kullandığım Held 3 mevsimlik ceket var. İç katmanları şu anda çıkık. Buradan da hava alıkları açık. Gayet güzel havalanıyorum. Sırtı bu şekilde gözüküyor. Biraz hörgüç gibi gözüküyor. Evet, çünkü sırt koruması oldukça mukavim ve bütün sistem orada yer alıyor. Şimdi bunu bu şekilde kapattığımda son derece rahat bir biçimde ceketin çalışma aralığına getirmiş oluyorum. Çünkü montun içindeki katmanları çıkarttığımdan sebep orada bir mesafe yarattım arkadaşlar. Ve bu sayede bu yelek şayet patlarsa, umarım öyle bir şey olmaz, patladığı durumda içinde çalışabileceği aralığı bakın bu şekilde yaratmış oluyorum. Sırtta da nitekim görüyorsunuz yine çalışabileceği esnek bir aralık var. Biraz da kumaşın sayesinde. Evet, Tech Air 7X'in genel olarak durumu böyle. Bulgaristan'daki yollar gerçekten çok güzel. Dostlarla beraber olmak çok güzel. Sancho ve arkadaşları, kameranın arkasında da Volkan'a teşekkür ediyorum. Motomax'a da yelek desteği için teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.